Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar yirmi beş Ocak haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve İkizler Burcu'ndayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu İkizler olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı ve aşk analizi ilişki danışmanlığı almak isterseniz de sıfır beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım İkizler Burcu'nu bu hafta neler bekliyormuş. Arkadaşlar sizler bu hafta bir dört mevsimi yaşayacaksınız diyebilirim sizlere. Yaşayacağınız ikilemler var. Geride bıraktıklarınız, bırakmak istedikleriniz ve önünüze bakmak istediğiniz durumlar arasında sıkışıp kaldığınızı hissedeceksiniz. Sizi üzen, hem de çok üzen bir durum var arkadaşlar. Bununla ilgili bir fırsat çıkacak önünüze ama siz bu fırsatı bile değerlendirip değerlendirmemek arasında ikilem yaşayacaksınız. Bir E, gidiş var, bir arka dönüş, bir uzaklaşma. Hani bu yol mesafe uzaklık olmayabilir, duygu olarak da olabilir. Bir kişinin sizden uzaklaştığını hissedeceksiniz. Ve aslında sevgimle onu tutmam gerekiyor diyeceksiniz ama işte sevgiyle onu tutma noktasında yaşayacağınız ikilem size biraz acı, biraz da böyle yorgunluk verebilir e, olarak görünüyor. İki kişi arasında, iki konu arasında, iki durum arasında da böyle kaldığınız, karar vermek zorunda hissettiğiniz bir konunuz var. Ve e, dua ediyorsunuz. Aslında Allah'tan bir el istiyorsunuz. O el size uzanacak. O fırsat bu hafta sizin önünüze çıkacak. Ama sizin böyle bir e, enerjiyi düşürerek hayata küsmek değil de ayakta kalarak bu fırsatı görüp ve değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu noktaya tam manalı bir şekilde dikkat etmeniz gerekiyor. Hatta ki bunun farkına varmak adına bireysel danışmanlık da bu hafta sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü sıkıştığınızı hissediyorsunuz, acı çektiğinizi hissedeceksiniz, ikilemde kalacaksınız ve ne yapacağım, ne tarafa döneceğim, ben bu işi, ben bu ipi hangi ucundan tutup da çekeceğim diyeceğiniz dört mevsimi bir arada yaşayacağınız bir hafta sizleri bekliyor sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde neler var. Haberleşmek istiyor arkadaşlar. Haberleşmek isteyecek. Sanki size bir haber gönderse e, istediği cevabı alacak. Böyle bir kendinden eminlik var ama o kadar sizi yoran bir insan ki aklınızdaki kişi, hayatınızdaki kişi. Ee, benim kararlarım, benim kurallarım, benim verdiğim kadarıyla benim hayatım, benim özgürlüğüm diyen çok zor bir karakter var karşınızda. Kendinden çok emin, etrafında, etrafı tarafından böyle çok beğenildiğini hisseden bir insan. Ve ben seni tercih ettiysem sen bana uyacaksın diyen bir karakter arkadaşlar. Gerçekten ki dört mevsimi yaşatan kişi size bu hafta aklınızdaki kişi arkadaşlar.
Sizden aslında sizinle olmak istiyor ama kısıtlı bir şekilde, kapalı bir duygu şeklinde. Yani ben sana bir adım bir sevgimi sunarım ama sen bununla bir yedi gün yetinirsin havasında. Tabii ki bu da size acı vermesi normal. Tabii ki bunun da sizi üzmesi normal. Aslında sizi üzmek istemiyor. Ee, ama yine de hani size böyle yaptıkları kısıtlı verdiği zaman, kısıtlı verdiği duygu, kısıtlı verdiği ilişki onu da üzüyor. Yani böyle bir vicdanının bir tarafı sızlıyor ama bunu size asla hissettirmiyor. Sizin karşınızda hep sağlam, ayakları üstüne basan e, ve kendinden emin bir karakter olarak duruyor sevgili arkadaşlar. Ve onun bu halleri sizi gerçekten çok yoruyor, zaten uzun zamandır yoruyor. Bu haftada hepten e, bunun yorgunluğunu hissedeceksiniz. Peki bakalım enerjileriniz nasıl olacak sizin? Aslında sevmek istiyorum. Aslında sevilmek istiyorum. Bereketlenmek, çiçeklenmek, böyle bir e, mevsim ne olursa olsun ben baharı, ben yazı yaşamak istiyorum diyeceğiniz bir enerji olacak. Ama çok düşünceli olacaksınız bu hafta. Çok düşüneceksiniz arkadaşlar. İnce eleyip sık dokuyacaksınız. Birilerinden fikir almak isteyebilirsiniz. Ki yine söylüyorum, danışmanlık alabilirsiniz. Ya da böyle çok sözüne güvendiğiniz birinden sizi yönlendirmesi için talepte bulunabilirsiniz. Çünkü tek başınıza kendinizi yalnız, yorgun ve acı çeker bir halde göreceksiniz. İşte bundan sebep de çok düşüncelisiniz bu hafta. Enerjide de bu var. Yemek yerken, yatarken, çalışırken, işinize, dersinize bakarken zaten çok da odaklanamayacaksınız. Yani e, yoğunluk ve fikir yoğunluğu, duygu yoğunluğu aklınızdaki kişide olduğu için hiç mi değişmeyeceksin diyeceğiniz bir durum söz konusu olacak. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise ben kimseye güvenmiyorum diyor. Ben aynada baktığım kendime güveniyorum. Ben her zaman insanlara tedbirli ve temkinli yaklaşıyorum. Bu şekilde yapmak zorundayım, bu şekilde olmak zorundayım diyor arkadaşlar. E, ve aklınızdaki kişinin enerjisinde, uğraşmalarında biraz da finansal sıkıntılar söz konusu olacak bu hafta. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım sizlere ne tavsiye eder? Arkadaşlar kartlar diyor ki savaşmaktan vazgeçme. Elini kolunu bağlı hissediyorsun ama aslında elin kolun bağlı değil. Başarabilirsin. Çok yol kat etmişsin. Çok emek vermişsin. Her şeyin farkındasın. Verdiğin emeğin, alman gereken, almayı hak ettiğin değerin farkındasın. Ve bunun için mücadelene devam et diyor sevgili arkadaşlar. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarınız.
Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim, hani iş konusunda evet tamam aşkta yorgunsunuz ama en azından e, her şey de tabii ki kötü gitmeyecek. Tabii ki sizin endişeleriniz işinize de yansıyacak ya da eğitiminize de yansıyacak, yansımayacak değil ama e, burada böyle bir e, keskin kararlar, sağlam adımlar var iş yönünde sizlerde ve böyle bir talihin de bana güldüğü gülüyor. Hani bana da bir talih güldü, benim de karşıma bir iş, bir fırsat, bir proje, bir durum, bir, bir imkan çıktı diyeceğiniz bir güzellik, bir büyük adım iş yönünde ve eğitim yönünde hayatınızı etkileyecek bir adım da bu hafta yaşayacaksınız. Bakalım meleklerimizden mesaj alalım. Bir de tabii ki aşk kartı çekelim. Arkadaşlar mavi destem diyor ki geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlar ara. Yani bu da diyor ki size birinden bir akıl, birinden bir fikir, bir doğru farkındalık, muhakkak bu hafta birinden manevi bir destek almanız gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Ve melek mesajınız diyor ki bu çerubim meleği harika haberler getiriyor. Planlarında yardımcı olmak için talih kuşu gibi beklenmedik kaynaklar geliyor. Bu kaynaklar para, tavsiye veya işleri yoluna koymakla ilgili yardım olabilir. Yeni bir girişimde bulunmak, kariyer değişikliği yapmak veya kendi işini kurmak için iyi bir zaman. İmzalaman gereken önemli sözleşmelerde olabilirmiş bu hafta. Ve aşk kartınız diyor ki arkadaşlar ilişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlarından üstün olan aşkına güven şimdi. Olumlama olarak da ilişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden diyebilirmişsiniz bu hafta. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.